Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bugün komşumun teknesiyle balık avına çıktık. İnşallah güzel bir av olacak. Bol bereketli bir av olmasını diliyoruz. Komşularımızla birlikte tekne turunun içerisindeyiz şu anda. Sazlıklardan, kanaldan, Dalyan kanalından İztuzu plajına doğru ilerliyoruz.
Çok memnun aldım ondan.
Ya şu beton dökme ya bak onlar işi bu. Beton dökmeden de nasıl yapsın bu adam arkadaş ya?
Ya bu parkı bozmayacaktı ya.
Valla projesi çok güzel yani, bitse çok güzel olacak da. İskeleyi beton iskele yapacakmış, o işte milletin şeyini bozdu. Kesip bu tarafta yolunu tahtadan yürüyüş yolu yapıp seyir yoluna kadar bağlayacak.
Ben anlamadım.
Hocam nereye gidiyoruz anlat bakayım.
Arkadaşlar bugün levrek avlamaya gidiyoruz. Denize çıkacağız. Pardon, kapıdan geçeceğiz. Yine gölde avlanacağız. Şu ara güzel levrek yapıyor. Dün mesela 4,5 kiloluk bir levrek aldık. Alan arkadaş 560 liraya anında sattı. Bugün şansımız da o. Yani niyetimiz o ama artık kader kısmet diyeyim. Kısmetten ötesi olmuyor. Ne yaparsan yap. Sizleri de bekleriz. Yerimiz çok çok güzel.
Peki hocam bu halka açık mı bu teknemiz?
Bu teknemiz halka açık. Balıkçı teknesi, tur teknesi, ne sayarsan say. Her işe de gidiyor.
Evet, yılın bu mevsiminde isteyen gruplar bir araya gelerek senin tekneyle balık avına çıkabilir değil mi?
Evet evet. Haziran'a kadar işimiz gücümüz balık.
Tamam. Daha sezon açıldığında da turistik mevsimde de isteyenleri deniz mevsiminde istediğin koylara gruplar halinde götürebiliyorsun.
Aynen. Aynen aynen.
Tamam arkadaşlar, bakın burada bu tekne şu anda seyahat ettiğimiz tekne aynı zamanda bir tur teknesi. İsteyen arkadaşlar bu tur teknesinden sezonda da faydalanabilir. Ben kanalın altında Kenan hocamın numarasını yazacağım. İsteyenler o numaradan irtibata geçip tur teknesiyle de turlarını yapabilirler. Bugün biz Dalyan'dan göle doğru gidiyoruz. İztuzu'nun hemen olduğu bölgeye. Orada balık turuna çıkacağız. İnşallah güzel bir av olacak. Bakalım şansımıza neler çıkacak hep birlikte göreceğiz. Hocam teşekkür ederiz.
Rica ederim. Yalnız yaza doğru çok yoğun oluyor. 2-3 gün önceden telefonlar ararlarsa daha iyi olur.
Evet, randevu almanızda fayda var diyor hocam.
Evet.
Daha önceden aramanızda kesinlikle fayda var. Eğer bu Hocam bu konuda çok tecrübeli. Uzun yıllardan beri de bu Ortaca'da yaşıyor ama Dalyan'daki teknesiyle bu turları sürekli yapıyor. Sizlerin de bu tur teknesinden faydalanmanızı ben öneriyorum. Güzel, zevkli bir tur olacağından da kesinlikle eminim. Hocam gayet neşeli, keyifli. Sizleri de keyifle gezdireceğine canı gönülden inanıyorum. Bu tur teknesini mutlaka deneyin diyorum. Güzel bir zevk. Ben de bugün ilk defa onlarla birlikte, tüm komşularımla birlikte, oturduğum mahallede komşularımla birlikte Dalyan'da güzel bir balık avına çıkıyoruz şu anda. İnşallah güzel ve keyifli bir av olacak. Orada neler yaşayacağız onları da sizlere aktaracağım. Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Şimdi Şerif Bey oltalara solucanları takıyor.
Bak dedim bakalım. Bitmemiş var.
Bakın otun içerisinde solucanları görüyorsunuz arkadaşlar. Balığın en sevdiği yem bunlar. Şerif Bey, zor mu oluyor bu şeyi takmak?
Çok zor, çok.
Bayağı zor olduğunu söylüyor.
Yani yem takmak zor. Başka hiçbir şey yok.
Bakın bayağı bir uğraş istiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tek tek bunları oltalara geçiriyorsunuz.
Aynen böyle.
Evet, balık tutacağımız alana geldik.
Evet, Kenan hocamın oltasına bir tane çupra herhalde. Evet, bir tane çupra geldi.
Ufakmış ya. Daha büyük görünüyordu ama.
Olsun, en
Balık olsun ya, balık olsun da hocam.
azından buraya geldik. Bak hemen Şerif Bey de tuttu, sen de tuttun anında.
Öyle mi?
Tabii Şerif Bey de tuttu.
Hocam öyle kalsın, gelirse şey yapalım.
Tamam kalsın. Ben de öyle yapayım zaten.
Hadi bakalım, bereketli olacak inşallah.
Akıntı var. Dördüncü parçayı attım yine aldı.
Evet, bir çupra daha geldi.
Abi sen benim bütün oltaları getirdin.
<laughs> Ne varsa topladım vallahi. Ondan sonra aklımız başımıza geldi hocam. Bir tane daha soyduk. Bir numara iğneye taktık. Demek ki hepsi oymuş.
Bu iğneler büyük mü yoksa bizim ya?
Yok Şerif Bey ya, iğneyle ilgisi yok ya.
Arkadaşlar bakın şu anda levre Kenan hocam kaptı. Maşallah, çok güzel.
Bunu bekliyordum zaten sabahtan beri.
Evet, evet, aynen dediğin gibi.
Demin kaçırdık.
Bu kaçırdık. Senden kaçmadı bak. Ağzına bir bakalım, öbür iğne var mıymış? <laughs> Yok mu?
Yok.
Demek ki onlardan bir tane daha var.
Biliyorum ya bu saatler. Dün de bu saatte aldık o şeyi, 4,5 kilo.
Evet, en sonunda bir 600-700 gram var değil mi hocam? Var var. Maşallah.
Günü kurtardık.
Çok iyi. Evet, günü kurtardık.